Selam arkadaşlar, El İşi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Konya'dan kardeşimin bahçeli evinden sesleniyorum. Burada sabah kahvaltısı için kızartma yapıyoruz. Patates kızartması ateşte. Çok güzel oldu. Evet, karışık kızartma yapmıştık. Biber, patlıcan, hepsini karışık kızartma yapmıştık. Bu şekilde. Gerçekten bahçeli evde yaşamak güzel. Bakın şöyle biraz gösteriyorum sizlere de. Burada da vişne reçeli yapmak için hazırlıklara başladık. Vişnenin çekirdeğini çıkartıyoruz. Önce yıkadık, sonra tekrardan suyun içine vişneleri bırakıp bu şekilde çekirdeklerini çıkartıyoruz. Burada da bir ölçü vişne, bir ölçü şeker olacak şekilde koyduk. Hiç bekletmeden direkt ocağa koyup reçelimizi kaynatmaya başladık. Son halini çekmeyi unutmuşum. Çok güzel oldu gerçekten. Yani marketten alınan reçellerle birebir, hatta ondan da daha güzel bir lezzeti vardı. Keşke son halini çekseydim. Çok güzel oldu. Bu şekilde üzerinden köpüklerini alıyorum ki çabuk bozulmasın, uzun ömürlü olsun diye. Burada da akşam yemeği hazırlıkları, akşam yemeği için kavurma yapmıştık sacda. Bu şekilde bahçe çok güzel, bahçeli ev.